Şimdiki oyunumuz The Living Corpse. Yaşayan Ölü. Tam ekran oluyordur diye düşünüyorum ama E ile başlayabiliriz. Çok güzel, bunu ben de düşündüm. Acaba kendi oyunumu da mı böyle yapsam ki? Hani üst tarafta Türkçe olsun, alt tarafta böyle İngilizcesi olsun. Hani dil değiştirmeyi falan filan koymayalım diye. Abi hikayeli oyunlar oynamayı düşünüyor musun? Oynuyoruz. Efendim çok sözü uzatmayalım. Sen ve üç diğer insan bir köye geldiniz. Buraya nakil oldunuz diyor. And after a day of traveling, tired and exhausted. O günün sonunda yorgundunuz diyor ve de çok bitkin düştünüz. You found an inn located in a small village near the town and invited to rest here. Ve daha sonra günü geçirecek bir inn, yani e, otel tarzında bir yer buldunuz. Günü orada geçirmek istediniz. Ama ne yazık ki bütün odalar doluydu. Bu yüzden e, buranın sahibi de sizlere aynı odayı vermek zorunda kaldı. But his daughter in law just died. Ama onun daughter in law baldızı ölmüştü. A few days ago. Ha, birkaç gün önce baldızı ölmüştü. The body is still parked in the house. O yüzden cesedi de hala evin yanındaydı. His son went out by a coffin. Oğlu da bu yüzden dolayı bir tabut almaya gitmişti. Ve hala geri dönmemiş. You have no strength to look for another store. Ve senin başka bir otel arayacak gücün yok. You have to either spend the night in that room. Bu yüzden bu odada gününü geçirmek zorundasın. Enteresan bir hikaye. Os. Piksel oyun lan. Os çok güzel yapmış. Oha, ölü burada mı duruyor? The woman. Kadının vücudu hala daha burada duruyor. Etrafa çok korkunç bir hava katıyor. Go to the bedroom and talk to others. Yatak odasına girip diğerleriyle konuş. Ee, burası A kitchen knife that's badly worn out. It's probably break after. Bir mutfak bıçağı etrafta bırakılmış. Birilerine zarar verebilir. But there is no need to use it. No. Ama şimdi bunu kullanmak için bir sebebim yok. Bu, buraya konduğuna göre bunu kullanacağım ben ya. Os, kendimden korktum lan. Şu an alamıyormuşum. What is this? It's better to keep this lamp for now. Bunu da kullanacağım galiba. Şimdilik e, ışığın burada kalması iyi diyor. Ay, diğer elemanlar.
Açıkçası Zhang snoring is much more scary than this. <laughs> Zhang odada, ya Zhang'in horlayışı odanın görünüşünden daha korkunçmuş. Ne? You are saying I am not that far behind him? Ne? Yani sen ondan daha mı az horladığımı söylüyorsun? Git buradan. I am not in a position. Ah, başka birisiyle kavga edecek günümde değilim dostum diyor. Şaka yaptık büyük biz bir ihtimal ama. Ha, özür dilerim. Ben konuşmuşum. Yazıyı okuyunca ben ona söylüyorum. Sen ondan daha mı az horladığını iddia ediyorsun değil mi? Adam da git buradan dedi. Özür diliyorum arkadaşlar. Wang, you are still looking energetic. Sen hala enerjik görünüyorsun. Yani kastettiğin sen korkuyor musun? Hadi ama dostum. We are lucky to have... Burayı bulduğumuz için çok şanslıyız. Çünkü burada kalacağız. Ama en azından we are only here for ve en azından bir gün kalacağız. Bir gece. Çok yorgunum. Bacaklarımı taşıyacak bile gücüm yok. Wu is so tired that he doesn't even have the energy to... Wu da çok e, yorgun. Hatta kızacak gücü bile kalmamış. Zhang even falls asleep. Zhang çoktan uykuya daldı bile. Why don't you go to kitchen across the street, organize the goods, blow the light a little bit. We have to... Neden mutfağa gidip bizler için bir şeyler hazırlamıyorsun ki? İyi bir şeyler hazırlamıyorsun. Ayrıca ışığı da söndür. Bu sayede biz de güzel bir uyku çekebiliriz diyor. Luggage. Bütün luggage aslında eşyaları ayarla demek. Where's the luggage? Dışarıda mı? Dışarı gidecek gücüm yok. Okey. Ha bunlar. Anlamadım ben. Bunlar luggage. Ben uyumaya gidiyorum efendim. İyi yayınlar. Teşekkürler efendim. İyi geceler. Yatak odasının ışığını söndür. Tamam. Ha, burası salon. Burayı söndüreceğiz. Yatağa git.
Sorun nedir Wang? Çok durgun görünüyorsun. A figure? You probably looking at wrong. Bir figür mü gördün? Sanırım yanlış yere bakıyorsun. Zaten ben bütün gün burada dikiliyordum. Camda da başka bir şey yok. Cam mı? Sanırım yorgunsun. O yüzden yanlış şeyler görüyorsun. Yatağa dön. E, yatak burası değil mi oğlum? Sanırım yatıp uyusam daha iyi olacak. Ben anlamadım. Ha, burasıymış işte ya. I think there is some noise out. Sanırım dışarıdan bir sesler geliyor. Birisi mi kapıyı tıklatıyor ki? Zo, Wu Zeng? Rüzgar çok garip geliyor. My chest feels tight and I can't move my body. Boynum kilitlenmiş gibi ve vücudumu da hareket ettiremiyorum. E'ye basarak cover your head with the quilt. Yorganla kendini kapatabilirsin. Bu ne? Is she already gone? I can't stay. Kadın gitti mi? Bütün gece burada kalamam. Diğerlerini uyandırıp gitmeliyim buradan. Come on guys. Uyumayın. Çabuk buradan çıkmalıyız. Neden hepiniz çok durgun görünüyorsunuz? Onlar ölmüş. Abicim, yorganını ayağına göre uzat. Kız hala yerde yatıyor. Sanki hiç hareket etmemiş gibi. Get out here. Okay. Bolted. Kapı sıkışmış gibi. Dışarıdan kapatılmış. Ama sanki onu bir şeyle kırabilirim. Bıçakla tabii ki. Yeah, I know, I know. What is this?
Dead end. The next day morning old man to your house to check when you found the four of you lying straight. Yaşlı bir adam sabah geldiğinde dört kişinin, yani senin ve arkadaşlarının yerde yo yatağınızda ölü olduğunu gördü. Ve hemen acilen yakınlardaki hastaneye başvurdu. Garip olan şey ise hepiniz garip bir şekilde ölmüştünüz. Ama o, olay yerine gelen ekipler sizi kimin öldürdüğünü bulamadı. And the scene is under your body of the old dead body also did not have any sign. Ve bütün cesetlerde hiçbir şekilde ipucu yoktu. So this case can only become a strange case. Bu yüzden olayda garip bir cinayet olarak kapatıldı. Halka sahnesine alışkın ben diyor o yüzden. Aa, şimdi bütün her şeyi geri mi okuyacağız? Neyse. Fast. Okey. Aa, aslında bak <clears throat> bunu okumazsak diğeri direkt kapatıyor şeyi. Sıra varmış aslında. Koşa da biliyormuşum. <laughs> Tık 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 tık. Şu oyundan da korktuk ya. Işığı söndürelim abi. Zıps. <clears throat> Yatağa dön. Okey. Ben aslında burada bir jumpscare bekledim. Ama iki boyutlu ya, ne olduğunu anlayamadım ben. Sanırım gitmiş gibi görünüyor. Hadi buradan çıkmalıyım. Ha, önce diğerlerini uyandırmalıyım diyor. Hadi dostum kalkın. Ölmüşler. En azından şey e, ruh mu artık neyse en son bize uğramış. Yani ilk bize uğrasaydı biz ölürdük. Arkadaşlarımız kalırdı. Kapı açık. It's too bad that knife. Ama bıçak da kırıldı. Enteresan.
There is no response at all the door of keeper's room. Bütün kapıların, e, buranın bakıcısının kapılarının açılması çok ilginç. Bütün ev kocaman bir yoldan ibaret. No matter how hard I knock it, no one. Ama hangi kapıyı çalsam hiçbirisi cevap vermiyor. Buradan gitmenin tek yolu ormandan gitmek. No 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 no. No, it's too fast. No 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 no. Bu yolu tutacağım. Sebebini bilmiyorum belki. Ee, hepsinde aynı şey yazıyor. Gene ölmüşüz. Ya baştan başlama ama ya. Adam iyi yapmış. Yalanı yok. Ee, beni o yola sevk etmek birazcık şeydi açıkçası. Hile gibiydi. Alt F dört. <laughs> Ring. Oyun çok böyle bir oyun yapabilirim ya. Grafikleri falan basit çünkü ben biliyorsunuz modellemeden anlamadığım için. Come on, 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 come on. Bunu hep unutuyorum ya. Önce çocukları uyandırmam gerekiyor. Evet. Önce kapıya bakalım. Belki de kapıdan gideyim falan der. Wait a minute. I didn't take the knife. Okay girl, please. Please. Okay girl, sakın burada da hata var deme bana. Oh, çok iyi, çok iyi. Adam onları ipucu olarak koymuş ya. Okay, thank you. Thank you sir. Come on.
Salak! Survival end. Aa, after you passed out, oradan çıktıktan sonra a monk from a nearby temple found you. Yakınlardaki bir rahip seni buldu ve seni onların tapınağına götürdü. When you woke up, uyandığın zaman çoktan gitmişti and you told him the exact ve ona ne olduklarını ne olduğunu anlattın. Dışarıya çıktığı ve bulduğu bir kadın cesediydi. Onu içeri aldılar ve bizim adamı da direkt hastaneye götürdü. The magistrate brought people to check the female. Gelen kişiler kadının cesedini incelediklerinde found that the five fingers have been tightly embedded in the trunk of the tree. Ellerinin ağaçta iz bıraktığını gördü. Shouted several people to pull her down. I didn't understand. Brought people to check the female corpse found that the fingers have been tightly embedded in the trunk of the tree. Ağaca asılı şekilde mi bulundu diyor ya. Trunk of the tree. Ama fingers diyor. Parmakları trunk of... Neyse. The ordered the old man who owned the store to come on here. Ee, o otelin sahibinin buraya gelmesini söylediler. Ama o bu durumla ilgili hiçbir şey, daha doğrusu dün geceyle ilgili hiçbir şey olmadığını söyledi. In the end, en sonunda old man followed the migrants to temple to carry the body back. Daha sonra tapınağa giderek e, kadının ölüsünü geri taşımaya gitti. Hiçbir şey anlamadım. Daha sonra kasabaya diyor gümüş şeylerle geri gelip ağladılar beraber. Neden? Büyük bir tane içerisinde Japonca şeyler var ama biz anlamadık.